Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Mersin Ocak 2026 ezan saatlerine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız Mersin ezan saatlerinden anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere Mersin'in ezan saatlerini bu videomuzda aktarmaya başlayalım. Mersin'in namaz vakitlerinde Ocak 2026 programında 31 Ocak'a kadar ki tüm programı sizlere aktarmaya çalışacağız. Ocak 2026 Mersin programında öğlen vaktinin 12.57'de, ikindinin 15.31'de başladığını sizlere söyleyelim. Akşam vaktinin yatsıyı görebiliyorsunuz. Onun dışında günün ilk vakitleri de imsak ve güneşte yer almakta. Mersin Ocak 2026 programını ekranda görebiliyorsunuz. Mersin tantunisi ile meşhur bir Akdeniz şehri. Siz de buradan tüm Mersin Ocak 2026 namaz vakitlerine bakabilir ve göz gezdirebilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Mersin Ocak 2026 ezan saatlerine beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.